Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere yine bir al sat taktiği, bir al sat stratejisi göstermeye çalışacağım. Bu gösterdiğim stratejiyi arkadaşlar Forex piyasalarında, kripto paralarda, hisse senedinde kullanabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları birebir alarak işlemler yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Ben bunları sizlere niye anlatıyorum? Birçok strateji vardır. Bunları kendi kafanızda birleştirerek, örnek veriyorum, benim videolarımdan başka bir videoda başka bir strateji alıp anlattığım başka bir videodan da aldığınız stratejileri birbirleriyle birleştirerek kendinize bir strateji geliştirmenizi istiyorum. Şimdi izninizle eğitim videomuza geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle anlatacağım strateji bir 5 dakikalık periyotta olacak. Mumlarım normal mum grafiği, herhangi bir şey kullanmıyorum. Ayarlarım varsayılan default. Onun dışında açacak olacağım indikatörler için göstergeler kısmına gelip arkadaşlar bir kere tıklıyorum. Şuraya red line yazıyorum. Buradaki indikatörü alıyorum. İkinci indikatörüm ise DMI olacak. Şu şekilde yazıyorum. Yine buradan bu indikatörü alıyorum. Burayı kapatıyorum. Burayla bir işim bitiyor. Red line dediğimiz indikatör bir trend indikatörüdür arkadaşlar. Trendi takip eder. DMI dediğimiz indikatör bu orijinal hali değildir. Orijinal halinde DMI'nin iki tane çizgi vardır. DMI nedir? DMI'de iki tane çizgi vardır. Bu çizgilerin biri DI artı ve DI eksi olmak üzere iki çizgi vardır. DI artı alıcıları belli eder. DI eksi de satıcıları belli eder arkadaşlar. Bu bilgiyi de ek olarak sizlere vereyim. Buradaki DMI indikatörümüz ise gördüğünüz gibi yeşil ve kırmızı çizgilerden oluşuyor. Normal orijinal indikatörün hemen hemen aynısıdır. Tek farkı tek çizgiyi düşürüp çizgi üzerinde renk vermiş arkadaş ve gayet de iyi olmuş. Şimdi bu indikatörde nasıl bir kombinasyon yapacağız? Öncelikle DMI artı 1 kendi içinde, örnek veriyorum, 20'nin üzerine çıktığı zaman orijinal DMI artı da 20'nin üzerine çıktığı zaman bir trend olduğunu bizlere söylüyor. Buradaki arkadaşlar arkada gördüğünüz gibi soluk soft renklerde kırmızı ve mavimsi bir renkler var. Açık renklerde açık kırmızı ve açık mavi olarak. Bunları bu arkadaki renkleri bu şekilde algılayabiliriz ama bizim şu anda buradaki arkadaki renklerle bir işimiz yok.
Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi karşımızda red line dediğimiz bir trend indikatörümüz var. Ve fiyatlar trend indikatörünün aşağısına düşüyor ve yukarısına çıkıyor. Bizim burada dikkat etmemiz gereken yerler şunlardır. DMI artı ile bunları birbirleriyle pekiştireceğiz. Yani birbirleriyle doğrulayacağız. Nasıl doğrulayacağız? Hemen tek tek sizlere anlatmaya çalışayım. Şuradan itibaren başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi fiyat buradan aşağı yönlü kırılıyor ve red light indikatörünün aşağıya kesiyor. Yani trendin düştüğünü bize gösteriyor. Burada iki ihtimalimiz var. Çift yönlü de kullanabiliriz. Trendin altına düştüğü zaman o sırada da DMI indikatörümüz kırmızı hat çizgisinde ise gördüğünüz gibi burada bir short pozisyon deneyebiliriz. Yine tam tersi olarak da üstünde ise ve DMI da yeşil ise long pozisyon deneyebiliriz. Ama burada birkaç yerde dikkat etmemiz gerekiyor. Red line bir trend indikatörü olduğu için doğrudan çok fazla bizlere alım satım sinyalleri vermez. Ama verdiği sinyallerde doğruluk oranı da biraz fazladır. Bunu da unutmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi red line indikatörümüzün üzerinde bir kapanış yapıyor mumlar. Ama o sırada bizim buradaki DMI indikatörümüz kırmızı. Bir mum sonrasında yine kırmızı. Bakın daha yine kırmızıdan yeşile geçiyor ve arkasındaki mumda, yani şu mumda artık fiyat yeşile dönüyor. Ve arkasından bize burada iki mumluk bir kar alma mumu atıyor. Gördüğünüz gibi. 5 dakikalık bir indikatör olduğu için arkadaşlar buradaki kar al durumu tamamen size aittir. Yani kendi TP'nizi kendiniz belirlersiniz. Yine aynı şekilde stop koymayı da unutmayın. Yine fiyatlar yükseldikten sonra örnek veriyorum şu şekilde. Yine buradan mesela şurada bir alım fırsatı gelmiş. Gördüğünüz gibi. Şurada bir alım fırsatı gelmiş ve tam arkasından yeşile dönmüş ve fiyat yine burada yükselmiş. Bunu onaylıyoruz. Ama mesela şu arada boştayız. Burada ne yapabiliriz? Yine buradaki indikatörümüzden teyit ederiz. Yani fiyat red line'da geldiği zaman, yani tekrardan trend desteğine geldikten sonra o sırada DMI indikatörümüzü açarız ve bunları birbirleriyle test ederiz. Şimdi buradayken sorun yok. Fiyat buraya doğru geldi bir anda ve burada kaldı. Hemen yine indikatörümüzü açarız. Bu mumda zaten şu mumda bize bir al koşulu oluşturuyor ve arkasından hemen hemen %0.50 0.60 tarzında bir kar oranı bırakıyor. 5 dakikalık periyot içinde gayet iyi arkadaşlar. Yine aynı şekilde örnek veriyorum. Yine red line indikatörüne bir desteğe geliyor burada. Ama burada kırmızı, bakın üstünde bir mum kapanışı yapıyor. Hala kırmızı burada. Arkasından burada bir tekrar üzerinde bir kapanış yapıyor ve arkasından gördüğünüz gibi şu mum da bize bir al sinyali veriyor ve arkasından şurada 0.50 bazında bir kar oranı bize bırakıyor.
Şimdi bazen şurada da gördüğünüz gibi çok daha önceden fiyat kesiyor. Fiyat kestikten sonra gördüğünüz gibi şuralarda biraz yatay gitmiş. Zaten yatay bölgede büyük ihtimalle birçoğumuz hata yapıyoruz. Stop oluyoruz. Stop ettiriyor bizi. Ama dalgalı piyasalarda iyi para kazandırıyor. Bu tarz pozisyonlarda eğer teknik bilginiz iyi ise Fibonacci veya da pivot noktalarından faydalanabilirsiniz. Nasıl yani? Demek istediğim şu. Göstergeler kısmına pivot yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada pivot standartına tıklarsanız bir kere ve burada eğer tam ortada kaldıysanız ve kararsızsanız pivot desteğini baz alarak bir al sinyalini kendinize oluşturabilirsiniz. Bakın mesela burada piyasa aşırı derecede bir yatay olarak gitmiş ve arkasından destekle sürekli takılmış ve destekten bir al koşulu oluşturmuş. Şimdi ortadayken bakın buradan tekrar fiyat yükseliyor gördüğünüz gibi. Ama buralarda yine al sinyali veriyor ama hem kırmızı hem şey yakıyor, yeşil yakıyor. Pivot noktamızı açtığımız zaman zaten arkadaşlar görüyoruz. Burayı bir destek olarak alırız. Burada isteyen riske girer, isteyen girmez. Ama bazen burada girersiniz, dersiniz ki fiyat üstüne atla tekrar yükselecek dersiniz. O sırada DMI'niz onay verir. Ama gördüğünüz gibi sizi yatay gider ve yatay sizi biraz yorar. Hani psikolojik olarak sizi yorar. Zarar ettirebilir. Ama dediğim gibi bu şeyi de alabilirsiniz. Pivot noktalarını da baz alabilirsiniz. Fibonacci'yi de baz alabilirsiniz. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Onun dışında zaten az önce de dediğim gibi bakın mesela burada da şu mum da sinyal veriyor. Arkasından bir mum kırmızı atıyor. Arkasından topluyor ve fiyatlar yükseliyor. Yani demek istediğim arkadaşlar, fiyatın ortalarındayken girecekseniz muhakkak bir destek direnç noktalarını bilmeniz gerekiyor. O şekilde işleme girerseniz daha karlı işlemlerden çıkma ihtimaliniz daha yüksektir. Yine baktığımız zaman 5 dakikalık periyotta bakın. Bu sefer de burada trend line'ın üstüne hiç atamıyor. Şurada altında kapanış yapıyor. İkinci mumunda yani 1, 2, 3, 3. mumunda üstünde bir kapanış yapıyor ve fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Şu araları yakalasak zaten bize gün içinde bunlar yeter. 5 dakikalık bir periyot. Birden fazla kripto parayı veya birden fazla hisse senedini takip ediyorsak zaten alarm kurarız. Alarm kurduğumuz alarmlarla da bunları yakalayabiliriz. Yine aynı şekilde burada bir sinyal veriyor. Gördüğünüz gibi bakın. Ve arkasından fiyat yükseliyor arkadaşlar. Şu tarz sinyaller illaki gelir. Bu bir fake sinyaldir gördüğünüz gibi. Tam üzerinde tam altında kapatmış. Burada bizi bu stop ettirir. Yani bunu çaremiz yok. Buna ben de birebir işlem yapsam ben de burada stop olurum. Bunların önüne maalesef ki geçemiyoruz.
Yani onlara yapabilecek bir şeyimiz yok. Ama şuralardaki ufak tefek karları çok rahat bir şekilde alabiliyoruz arkadaşlar bundan. Yani şu aralardaki karları kaçırtmıyor bize. Zaten bizim amacımız da 5 dakikalık periyotta %1 kar almak değil ki %0.20-25 kar alsak bu bize zaten yetiyor. Önemli olan burada işlemi hızlı girip hızlı çıkmak. Zaten işleme hızlı girdiğimiz zaman da ister istemez stop oluyoruz arkadaşlar. Mecbur yani, bundan kaçış yok. Yine aynı şekilde burada bir yatay piyasa var. Bakın yatay piyasadayken buradaki trendimiz, DMI'miz hiçbir şekilde tepki vermiyor. Şurada ne zaman piyasa yataydan çıkıyor artık yeşile dönüyor ve burada da bize bir kar oranı veriyor. Yine aynı şekilde burada arkadaşlar, burada da bize burada bir kar oranı veriyor. Şuradaki mesela trendin altında olan DMI'larda artıyken mesela şurada bir yeşil yakıyor. Bunlara çok fazla girmeyin bilginiz, teknik bilginiz yoksa, çünkü zarar edebilirsiniz. Gerek yok. Yani olabildiği kadar trend üstünde işleme girerseniz stop olacaksınız da hiç yoktan bildiğiniz bir yerden stop olursunuz. Zararınızı da olabildiği kadar az yaparsınız. Stop noktanız her zaman red line'ın altı olsun. Yani red line'ın altına kırıp da çok beklettirmeyin. Büyük zarar edersiniz bu sefer de. Red line burası ise altındaki mum kapanışında da örnek veriyorum. Altında da bir mum kapanışı yaparsa zaten orada stop olursunuz. Şimdi mesela burada işleme girdiniz varsayıyorum. Burada al koşulu vermemiş. Hiçbir türlü zaten. Burada işleme girdiniz. Burada tekrar altına düştünüz. Stop oldunuz. Tekrar burada girdiniz, örnek veriyorum. Sizi tekrar stop etti. Bunlar olur ama burada gördüğünüz gibi indikatör çok iyi çalışmış. Kesinlikle buradaki tepkilere bir sonuç vermemiş. Ama arkasında mesela şuradakinde çok güzel sonuçlar bize vermiş. Burada bir al koşulu oluşturmuş. Hatta al sinyalini pardon burada vermemiş. Al sinyali burada yanmıyor. Burada veriyor. Buradan bir al sinyali veriyor. Fiyatların burada nasıl yükseldiğini zaten görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar red line'ın üstünde kaldığı sürece fiyatlar problem olmuyor pek fazla. Ama dediğim gibi hiçbir indikatör kusursuz değildir. Kusursuz indikatör yoktur arkadaşlar. O yüzden yine dikkat etmek gerekiyor. Umarım anlatmak istediklerimi anlamıştırsınız. Muhakkak stop loss'unuzu kesinlikle ama kesinlikle koyun. Stopsuz işleme girmeyin. Büyük zararlar elde edersiniz. 5 dakikalık periyotta trendin yönü çok kolay belli olmuyor. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi anlattığım bu eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Lütfen bunları birebir baz alarak işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Benim bu eğitim videosunda anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlamıştırsınız beni. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.